Hepinize merhaba arkadaşlar, Kaan İşçi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağız. Şimdi ilk olarak benim tuttuğum kişi John Cena. Müslüman mı? Hayır. Gerçek hayatta var mı? Evet. Sporcu mu? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Hiçbir filmde oynamış mıdır? Hayır. Acaba sen YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin öldü mü? Hayır. WWE güreşçisi mi? Evet. Bir maske takıyor mu? Hayır. Baş harfi J ile mi başlıyor? Bildi. Evet. John Cena. Şimdi kim olsun? Tamer Yeşildağ. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. YouTube sayesinde mi oldu? Evet. Adında E var mı? Tamer. Evet var. Bu ne? Yok. Hayır. Tamer yok. Bunda da yok. Hayır. Hayır. Evet. Arada sırada oluyor. Hayır. Tamer. Evet. H. Kardeşimle H harfi geçiyor mu? Yok. Hayır. A var mı? Evet. O bildi. Şimdiki sıradaki karakterimiz kim olsun? Burak Oyunda. Karakterin Türk mü? Evet. YouTuber mı? Evet. E harfi var mı? Hayır. K harfi geçiyor mu? Evet. Evet. Bildi. Başka kim olsun? Böyle zor biri. Bu zor olmaz ama Undertaker. Müslüman mı? Hayır. Dövüşçü mü? Evet. Maske taktı mı? Hayır. Baş harfi J ile mi başlıyor? Hayır. Tövbe. Hayır. Evet. K harfi geçiyor mu? Evet. İsminde İ harfi var mı? Hayır. Kartın altında T harfi geçiyor mu? Evet. Evet. Bildi. Şimdi kim olsun? Kim olsun? Cristiano Ronaldo. Hayır. Bir dakika. Cristiano Ronaldo Müslüman mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben Müslüman bilmiyorum. Evet. Cinsiyeti var mı? Hayır. Futbolcu mu? Evet. Barcelona'da hayır. Real Madrid'de evet. Hayır. Hayır. Aa, bildi işte. Cristiano Ronaldo. Şimdi bir de Sneijder yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Hayır. Evet. Hayır. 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 Karakterin saçı üçlük mü? Hayır. Clash oynar mı? Tövbe.
Hayır. Hayır. Kaleci olsa Muslera seçeyim. Kaleci derdim. Ünlü bir oğlu bilmiyorum. Alman mı? Sneijder. Hayır. Hollandalı. Fransa'da mı doğdu? Hayır. Hayır. Abi bildi. Evet. Bildi. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.